O da kartalanlar. <laughs> Aynen öyle. Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, kolay gelsin. Kolay gelsin. Bulduk. Ay, hoş geldiniz. Oğlum bizi tanımıyor. Lütfen tanımayın ya. Tanımayın. Bak çok güzel maç atacak ya. Şu an profil bakıyorlar böyle nasıl diye. E, maç varsa oynayabilir miyiz? <laughs> tamam oynayacağız. Tamamdır. Başlatıyorum o zaman. Olur. Benim evet. Hazır hazır Lütfen beni tanımasınlar. Lütfen. Welcome to PUBG Mobile. Bence beni tanımıyorlar ve mükemmel bir oyun olacak. Sesler çıktı duydular. Duymazlar kardeşim. O lobi de bir geçiş yeri var. Orada 20 15 20 saniye kimse kimseyi duyamıyor. Lobiye giriş sürelerinde. We will be taking off soon. Sevgi nereye atlamayı düşünüyorsun? Seni takip ediyoruz. Ha beni takip ettiniz. Nereye atlayayım? Çok, Çok kalabalık geliyor mu? Geliyor geliyor. Ha tamam. Tamam ben ee, ııı Aleykümselam Monglaniyimdir nedir orayı seviyorum oraya gideyim mi? Olur. Tamam olur Tamam Oyunum gitti ya sesler çok fazla gelmeye başladı Ya oyunda problem oluyor böyle Bazen Evet Bazen hiç gelmiyor bazen boğuk geliyor bazen kötü geliyor bazen <laughs> evet iyi Evet ya <gülüyor> Telefonum <gülüyor> çok <laughs> kızmıyor Bersin senin sesin kesiliyor Kanka telefonum kasıydın mesaj geldi Ha tamam Ben buraya her gün atlıyorum günde 10-15 defa Burası çok güzel Hı hı Ben hiç atlamadım buraya Evet Ben biliyorum Şuralarda loot çıkıyor Mark the location Evet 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 Bak buraya atacağım burası her yerde loot var tamam. Bak gördün bak hemen ben Beryl UBS falan buldum hatta. şey eksik olsa yardım ederim ben veririm. Ben şey bulamadım. Tamam. Burada vektör var. Uzi buldum ben. İyi. QSB buldum. Oo çok iyi. Ben kar 98 ve şey buldum. Adını unuttum. UBS buldum. Tamam. <laughs> Oğlum ya acayip bir gidiyor ya. Böyle hani tanımıyorlar yani, çok güzel de. ya. O kadar rahatım ki şu an. standart bir oyuncusu. Kubez değil mi oğlum o? Kubez. Her ne cacık sağda. M4 son altı var burada. Nasıl iyi mi lootu? I got supplies. Evet bence güzel. Şimdi nereye gidelim? Yavaş yavaş alana doğru gidelim bence. Tamam, Aa boss geldi. Bursa. sağlık. Kutlayalım bunu. Ben oraya M4 işaretledim arkadaşlarım. Alın lütfen. Tamam geliyorum. Ben aldım ama. Tamam o zaman sorun değil. Tamam. Var benim. <laughs> e, M4 için dipçiğim var verebilirim. Ay alırım. Tamam attım buraya. Burada bir yerde. Ha, ben bir daha bot ya. geldi. Eline sağlık. <laughs> Bütün botları ben buluyorum. <laughs> bot cenneti. <laughs> Nerelisiniz? Ben, ben Ben Bursa'da yaşıyorum. Hmm. Ben de Bursa'lıyım. Akraba falan mısınız? Ya da kardeş falan? Arkadaşız. <laughs> Sen nerelisin? Antalyalıyım ben de. 556 ihtiyacınız var mı? Yok, 270 tane var bende. Tamam. Versin. Efendim. de doğru gel. Geliyorum hemen. Durbin <laughs> aradım, buldum. Ben de üç var fazladan verebilirim. Al buldum buldum kanka üç buldum. Ben çok iyi oynayamıyorum ama yine iyi oynuyorum kendime göre bence. İnşallah kazanırız. İnşallah. <laughs> Bugün hiç bak kaç bu 10. falan maçım galiba. Akşam saat 7'den beri oynuyorum 8'den beri. Hiç daha kazanamadım. <laughs> Sanokta biz de genelde hiç kazanamıyoruz. Livik falan hani birinci oluyoruz çok fazla ama Sanokta hiç olamıyoruz. Hmm. Bu maçtan sonra çok istersen bir de Erangel oynayalım bir de orada deneyelim. Aa, burada bir tane daha bot var. Tamam. <laughs> ha, bir tane daha ölçüyorum. Berfin koş. Şurada bak tam. Enemies ahead. Ay bootcamp, boot camp mi burası ne? Dolu oyunum benim. Bilmiyorum, geliyorum. <laughs> ben de geldim. Acele etme şey sevgi. Çok uzağız. Hayır hayır git buradan değil diyorum sana hayır. Şuradan da çıkıyorlar çok. Belki cam basmanın Öyle, lazım. Galiba ben. Evet basıyorum. Şu işaretlediğim yerin içindeler. Bu tarafta bir yerdeydiler bilmiyorum. Tamam cam bas biz bir Şurada da birisi var. var. Ben Dikkatli ol yüzünden. Hadi be. Burada vurduğunuz loot nerede? Oradaydı, O içinde hiçbir şey yoktu. ve elli altı vardı aldım ben. Tamam. Bak, şey lazımsa verebilirim. Aslında bir tane üç dürbünüm olursa ya da dört. Ya Aa, da bak buraya attım gel gel. Bulamıyorum Dur. Al. Teşekkür ederim. Rica ederim, 7.62 isteyen var mı? Bende çok var. Aa, gerek yok. Nereye sıkıyorsun ben şey, e, Buraya. Mark the location. Tam, e, var mı hala? Ya, iki kişi vardı orada ama. Birini öldürdün ama değil Birini mi? Bayıl... Birini bayılttım sadece, kaçtı. Hmm, tamam. Oraya doğru oynayalım mı? Tamam. Tamam Oynayalım. Enerji basacağım burada. Onları alalım. Arkamıza düşman bırakmayalım bence. Tamam. Bak şurada kaçıyorlar. Alana girecek cam basacak. Bekliyorum ateş etmiyorum şurada. Hepsi orada bak. Gördüm. O bir tane Sakın düşmeyin. Ay düştü dayı, ben dur duruşum araya. Dayıyı kaldırır mısın? Evet. O dikkat et orada. Burası bir, biraz riskli. Burada birisi var. Bir Sen acele etme sakın. Kitim var mı 3 numara? Tamam. tamam. Berfin. Kanka bir saniye önümde adam. Berfin iki kişi kaldı sadece acele etme. Tamam Berfin son biri kaldı. Edeyim. Tamam. Göremiyorum ben ben e Acele Gidiyorum. etme. Ben de yaklaşıyorum. O en son şu büyük kamyonluk var şey dün, iş makinesi onun oradaydı. Acele etme. Aldım. Bu bombayı ben attım oraya. Tamam. <laughs> Sevgi şeyin var mı kitin? Mm, var kankam gel. gidiyorum ben alamam. Hayır alan geliyor. <laughs> Her şey şu an yolunda. Güvenlerini kazandık. Hiçbir şekilde youtuberlıktan konuşmuyoruz. Standart bir oyuncu gibi maçımızı atıyoruz. Muhabbetimizi ediyoruz. Gayet güzeldir, hoştur. Bakalım bu işin sonunda win alabilecek miyiz. Beni tanıdıkları falan yok. Ama e, iyiler. Korkarak oynamıyorlar. Bir tık böyle şey. Aynen bir tık o tanıyor. Ama dayı tanıyor. O da hani Can abi yazdı kaldı öyle. Bir şey diyemedi. O da ya bozuntuya vermiyor. Hani oluş oluruna bıraktı bir şekilde devam ediyor. Bakalım. Yaşlar kaç bu arada? Okuyor musunuz? Çalışıyor musunuz? Benim 23. Ben güzellik uzmanıyım. Oo. Güzel bir meslek. Evet. <laughs> Sevgi senin sesin mi gelmiyor? Buradayım. Ay. Oy hayır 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 ya. hayır ya. Bitirme bitirme. bitirme. Görmedim, Nerede Neredeydi bitiremezsin? Görmedim ki. Tamam. Yani köprünün orada. Tam önümde şu an ayak sesi geliyor. Ama ben sana ses falan attım. Köprünün altındayım ben. Altında mısın? <laughs> hayır. Görmüyorum ki ya. ya. Ben de görmüyorum tamam. kesinlikle. Düşman tamam. görüldü. Yatıyor mu orada? Abi, bu burada, ya. burada burada bu taşta. Tam önümde. Tamam ben koştum ben sevgi almam lazım. Bir e, bak, bak. lazım. Bak, sevgi geliyorum. Öldü mü? Evet evet iyiyiz. Evet. Her tamam. şey yolunda. Tamam. Tamam. Az can basabileceğim Çok bir şeyler var mı? Afiyet olsun. Sargı besin var. Sevgi sana sargı bezi vereyim mi? Ben evet. Tam bir şey yok mu? Dur basacağım. Bak ben buraya attım. Ya Aa, buldum buldum tamam. Bu da kit varmış aldım. Ay ne yapıyorsun Berfin kalk şurada. Afiyet olsun diyor. Ne hani hani yeni canlandı ya işte ilaç atacak. E, can basabileceği bir şeyler içecek içecek ya o yüzden. Afiyet olsun. <laughs> oluyor buraya kadar geliyorum hep böyle güzel maçlar oluyor gibi oluyor gibi sonra hop bir şey oluyor ölüyorum <laughs> bir yerde yatıyorlar ya bir de havada var ya evet çok yılan yapıyorlar Evet. bak bir şey söyleyeceğim şimdi ayarlara girerseniz böyle e, orada bir parlaklık var onu şu an çok düşük yaparsanız etrafı daha rahat görebilirsiniz aha evet Dur, yapayım. bir dene parlaklık var grafiklerde ne kadar yapsan ki sıfıra kadar çek en düşüğüne kadar çek grafikte Aa, mi evet Kanka nasıl oldu gitti. çok iyi Hı. yani bayağı iyi eskisine oranla ama unutmayın öyle kalmasın evet. diğer oyuna girdiğiniz zaman sizi zorlayabilir tamam düzeltelim lütfen donma. Sevgi sen ne iş yapıyorsun <laughs> yaş kaç? Ee, ben 22 yaşındayım. Şu an çalışmıyorum yani iş hala kapalı. Umarım en yakın zamanda düzelir. İnşallah. İnşallah. Kanka geldin mi? <laughs> Oğlum, Kanka bak. nasıl donuyorum gördün mü? Bunlar beni tanımıyor <laughs> ama tanıyor da olabilir. Ben şüphelendim. Ulan vay be hiçbir şey de dönüp de sen ne iş yapıyorsun demedi lan. Güvenlik görevlisiyim diyecektim ya. Sen kaç yaşındasın? Ay. Ben 90 doğumluyum. <laughs> Hesaplaşa. İsmin neydi? Adım Cihan. Ciham tamam, evet, evet. memnun oldum. Ben de çok memnun oldum. 30 yaşındayım ya. 30 hmm. yaşındayım deyince yaşlı hissediyorum kendimi ama böyle 90 dolmayım diye... Hayır, hayır. <gülüyor> <gülüyor> Yok. Bir ayağıymış burada. Nereden biliyorsun? Nasıl? Olsanız istedik, güzel bir yaş. Evet, ben de memnun oldum. Hep böyle kalsak keşke ama o kalmıyor. <laughs> Bu karşıya geçmemiz Enir, lazım. Bizim. Sen kullanmak istersen alabilirsin. Kar da var burada. Hayır ben kullanmıyorum. 6x'i mi kaybettim? Alabilir miyim bunu evet, ben? Ya bak ya. Düşme sakın. sakın. şey tabii ki evet. Karşıda. Şey Teşekkür <laughs> ederim. Yine alamıyorum. Ee karşı bizim Demek geçmemiz lazım. Bana. Nasıl yapacağız? Ah! Kanka arkadaşlar. <laughs> Yedim. girmeyeyim. <laughs> Eller sağlık. Karşı oynayabiliriz aslında. Düşman görüldü. Evet, oradan sıkıyor. Tam oradan biri daha düştü. Gidelim mi? Bak evet, gel, koşun oraya. Tamam. Düşman Bombanız varsa bir tane kaldı isterseniz? Hı tamam bayıldı. Yine. İki bayıldı orada. Aa iki tane bayıldı. <laughs> ee, arkada biri ateş etmişti galiba değil mi? Evet. Tamam dikkatli olalım acele etmeyelim. verebilirim. Ee, benim fazlası da var. Tamam. Bence güzel bir takım olduğumuza inanıyorum şu an. <gülüyor> evet. <gülüyor> <gülüyor> Göremiyorum adamı. Ee, alan verecek şimdi. Alanı bize verecek. Yani mantık mantıken bizde bitecek oyun ama. <laughs> Ben varsam bazen mantıksızlık oluyor. Yüzde yüz bizde olması lazım. Bu arkadan sıkan nerede ya? Dediğim gibi mantıksızlık. Alan verdi. Ee... nasıl yapacağız? Yani alan doğru bence koşalım. Oradan gitme Berfin. Gel sağ aşağıdan gidelim. Aynen. Orada adam vardı çünkü şurada değil mi? Biz önce. Bir saniye arkadaşlar ben çok. <laughs> Bu alan karşı adalar bitecek yani bizim karşı adaya geçmemiz lazım. Aa hiç ses yapma. Bak onlar çatışıyor. Ama öldü. Geçelim mi karşıya? Geçelim mi? Geçelim hadi. Ben geçiyorum. Tamam önünde biri koşuyor hayır, hayır, hayır. İki düşürdüm sıkıntı yok devam et oradan İkide sakın düşme çok uzaksın. Hayır hayır hayır. Arkandan mı geldi? Arkamda arkamda cana gir. Ya hayır ya. Abi ya çok <laughs> kötü hep böyle oluyor hep. <laughs> Ama. He ya. Evet. Sürünüyorlar ya. Yine dördüncüyüz ya. Gördünüz mü? Yine beş başaramadık ya. Canı bir demişti bana ama. Başaramadık. Yine de buraya kadar geldik. Evet denedik. <laughs> Çok kalabalıktı karşısı ya. Dört kişiymiş benim geçtiğim tarafta. Bir şey diyeyim, ben karşı tarafı üç kişi bayılttım orada. Karşıdan üç Bilmiyorum, rağmen. Ben o taraftaydım. Yer, yerde yatan birini öldürdüm. Evet. Direkt öldü Sonra arkamdan başka bir tanesi geldi şanssızlık biraz. Chat size teşekkür ederim. Kızlara yavşayıp yürümediğiniz için, popülerlik atmadığınız için, beni ifşa etmediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.